Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün size farklı bir ıspanak böreği tarifi vereceğim. Dışı çıtır çıtır, içi yumuşacık, dolu dolu ıspanak olan, çiğden yapılan, çok pratik, kavurmakla uğraşmayacağınız bir ıspanak böreği. Ayranla, yanına çorbayla harika bir öğün. Bu şekilde. Şimdi böreğimizin yapılışına geçelim. Evet. Bir kilo ıspanağımız var. Yıkadım, ayıkladım, iri iri doğradım. Hatta saplarını ve köklerini böyle ayırdım. Çorba yapacağım onlardan. İri büyük bir soğanımız var. Onu doğrayacağım. Bir tatlı kaşığı pul biber, bir tatlı kaşığı tuzumuz var. Yarım bardak zeytinyağımız var. Soğanı ben elimde doğrayacağım. İri iri seviyorum ben. Çok ufalansın istemiyorum. Evet, iri iri doğradım. Ispanaklar da iri iri doğranmıştı. Akılda kalması için içinde beş tane ürün var. Ispanak, soğan, pul biber, tuz ve zeytinyağı. Bu kadar. beş tane ürün. Bunu şimdi harmanlayacağım. İç harcımızı hazırlayalım. Ona da yaklaşık bir bardak kadar zeytinyağı, bir bardak süt. Sütü biraz fazla koyabiliriz. beş yufka var çünkü benim. bir kilo yufkaya bir kilo ıspanak. iki bardak koyalım. Ve bir tane yumurta. Yumurtam bayağı büyüktü. Sizin küçükse iki yumurta kullanabilirsiniz.
Çırptım, kenara aldım. Süt, yağ ve bir yumurta var. Burada da beş malzememiz vardı. Ispanak, kuru soğan, zeytinyağı, pul biber ve tuz. Ben kavurmuyorum ıspanağı. Tuzlayıp sıkmıyorum. Böyle çiğden diri diri bırakıyorum. Hem ıspanağın içindeki o demir minerali gitmemiş oluyor. Ölmemiş oluyor. Hem daha lezzetli geliyor bana. Böyle salata gibi bile yiyebilirsiniz. Çok lezzetli. Şimdi bir tane yufkamızı alalım. Bir kepçe kadar. Bu kenarına bolca içten yayıyorum. Kenarını azıcık kıvırdım yırtılmasın diye. Böyle dolu dolu kol böreği sarıyorum. Ve tepsimizi alıyoruz. Bir tane daha göstereyim. Zeytinyağı, süt ve yumurta var bir tane. Bir kenarına bolca içimizden ekliyoruz.
Ve saracağım. Arkadaşlarım, komşularım benim bu böreğimi çok severler. Hep de sorarlar nasıl yapıyorsun sen bu kadar güzel oluyor diye. Tarif ederim onlara, zaten püf noktası olarak söylerim. beş tane ürün var içerisinde. Aklınızda kalsın diye. Ve çiğden yapıyorum derim hep. Ben böyle devam edeyim. Evet, hepsini sardım. Kalan içimiz bu. Sosumuz daha doğrusu. Bunu da üzerine bolca gezdiriyorum. Ve yüz doksan derecede ısınmış fırını. Ben alt üst fan istiyorum. Yapıyorum genelde. Daha çıtır çıtır oluyor. Bu fırına süreceğim. Herkes tabii fırının ayarı farklıdır. Herkes kendi fırının ayarında verebilir. Evet, böreğimiz pişti arkadaşlar. Dışı çıtır çıtır. Çıtırtıyı duyuyorsunuzdur umarım. İçi yumuşacık. Dolu dolu ıspanak var. Böylece hem vitamin değeri kaybolmuyor, ıspanağın lezzetinden bir şey kaybetmiyor. Hem de çok besleyici oluyor. Çorbayla, ayranla çok besleyici bir öğün, doyurucu bir öğün. Bu tarife bayılacaksınız. Mutlaka deneyin. Çok lezzetli oluyor. Biz çok seviyoruz. Yapanlara ve yiyenlere şimdiden afiyet olsun. Tarifimi denerseniz yorum bırakmayı unutmayın. Zil sesini açarsanız yeni yaptığım videolardan hemen haberiniz olabilir. Hoşça kalın.